Terör örgütü Y P G, Suriye ordusunun olası askeri operasyonuna karşı hazırlık yapmaya başladı. on Mart mutabakatına uymayan örgüt, Fırat'ın doğusundaki Rakka ve Tabka başta olmak üzere birçok kentte yeni tünel ağları e, kazıyor. Şimdi hatırlayacaksınız, konuşmuştuk, Amerika'nın Suriye özel temsilcisi Tom Barrack söylem değiştirmişti ve ne demişti? Federasyon değil ama ona yakın bir yapı üzerinde çalışıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Bu dikkat çekici bir gelişmeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, Malazgirt'ten kritik bir mesaj verdi. O da dedi ki kılıç kınından çıkarsa kelama yer kalmaz. Şimdi bir yandan hazırlanan tüneller belli ki Y P G'yi bir operasyon korkusu sarmış. Diğer yandan Amerika'nın açıklamaları e, ve en son olarak tabii en önemlisi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kılıç kınından çıkarsa mesajı. Bugün bu gelişmeleri konuşacağız. Görünenin arkasında sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikte. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi çok hareketli bölge. İşte bir taraftan terörsüz Türkiye süreci devam ediyor. İşte komisyon toplantıları var. İşte D E M heyeti İmralı'ya gidiyor, geliyor. Orada bir takım görüşmeler var. Oralardan gelen açıklamalar var. Diğer yandan Suriye sahasında Y P G'nin, S D G'nin işte bir takım hazırlıkları göze çarpıyor. Bazı fotoğraflar ortaya çıktı. İşte tüneller kazılıyor. Amerika'nın açıklamaları ortada ve en son olarak da senle de konuştuğumuz aslında hani bir imha harekatı demiştik ya, ona benzer bir mesaj Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, kılıç kınından çıkarsa mesajı önemli.
Evet.
Neler yaşanıyor, neler oluyor, sahadan sana gelen bilgiler neler ve Cumhurbaşkanı'nın mesajının şifrelerinde neler yatıyor? İstersen bugün bunları konuşalım.
Ya şöyle e, dediğin gibi e, şimdi oradan gelen bilgiler, e, Amerika'dan yapılan açıklamalar hepsi birleştiğinde aslında P Y D Y P G'nin burada artık Suriye'ye entegrasyona direneceği noktasında bir şey var. E, ne diyelim? E, görüntü var. E, çünkü burada Amerikan desteğini de almasa bunu yapamaz zaten. E, P Y D Y P G buna direnecek. Nasıl direnecek? Silahlı olarak direniş gösterecek. E, çünkü sonuçta Suriye e, kendi egemenlik hakları çerçevesinde bu entegrasyon gerçekleşmezse e, haklı olarak, e, meşru olarak bir müdahale e, de bulunmak zorunda kalacak. E, çünkü kendi toprak bütünlüğünü tehdit eden, kendi egemenliğini tehdit eden, devlet bütünlüğünü tehdit eden, e, işte sınırların, sınır kapıları, yeraltı zenginlikleri, ekonomisini falan her şeyini tehdit eden bir durumla karşı karşıya kalacak. Şimdi bunun için doğal olarak gerekli uyarıları yapıyor. E, bu uyarılara karşı e, Y P G'nin Silahlı olarak hazırlık yaptığı ortaya çıktı. Çünkü zaten on Mart'ta kendi attıkları imzaya uymama noktasında e, bir ısrarda bulunan bir Y P G'den bahsediyoruz. P Y D, Y P G ta, e, üst işte kamuflajlı isimleri, paravan isimleri S D G e, ki biliyorsun isim babası da Brett McGurk'tür. E, isim babalarından biri.
Doğru.
E, Brett McGurk'tür. E, günümüzün Lawrence olarak bilinir. E, şimdi S D G buna direniyor. O imza sanki hiç atılmamış gibi davranıyor. Ne yapıyor mesela? E, silahları teslim etmeme, etmeyi bırak. E, yavaş yavaş belli yerlerde, belli e, kentlerde, e, işte Fırat Nehri kıyısında stratejik önemi olan Rakka'da, e, başka başka yerlerde tünel kazmaya başladılar. Yani e, tünel kazarak bir anlamda çatışmalara hazırlık şeyi e, başlattılar. Yani orada Tabka bölgesinde ve Rakka'da özellikle, e, ki Tabka'da da biliyorsun baraj vardır. E, Tişrin Barajı e, vardır.
Hı hı, hı. Tabii.
E, Tabka Barajı e, vardır. E, o noktada e, bu bölgelerde, yani çatışmaların temas hatlarının olabileceği yerlerde e, ciddi bir şekilde tünel kazmaya girişmişler. E, yani köstebek yuvasına çevirmişler mesela Rakka'yı. Meslektaşlarımızın aktardığına göre e, işte onlarca yeni tünel kazmışlar. E, İşte tünel giriş çıkışları ağırlıklı olarak böyle park, bahçe, refüj gibi alanlarda yoğunlaşmışlar. Herhalde e, anlaşılmasın diye şey yapıyorlar da açık kaynaklardan zaten gör, izleniyormuş, görülüyormuş.
Hı hı. Tabii.
E, stadyum çevresinde sekiz tanesi varmış. Park ve bahçelerin içine kazılmış durumda. Stadyumun çevresindeki e, park ve bahçelerin. E, tünel ağı konusunda net bir bilgi yok. Ama ben burada özel bir şey açıklayayım. E, benim kulağıma gelen tünellerin İsrail yapımı oldu. E, daha öncesiyle beraber e, yapılan çalışmaları söylüyorum, kazıları söylüyorum. İsrail'in çok ciddi tüneller için destek verdiği, e, P Y D'ye şey sağlandı. E, o tünellerde geçen konuşmuştuk hatırlıyorsan. E, o tünellerde iletişim kurmak için telsiz sistemi.
Hı.
Normalde üç beş metre derinlikten sonra belli bir bağlantı işte, e, işte ne derler internet e, altyapısı olmadığı sürece telsiz şeyi kullanman kolay değilmiş o tünellerde. Ama e, P Y D Y P G'ye özel olarak yüz yetmiş metre derinliğe kadar e, hiç internetsiz, böyle kablosuz mablosuz e, telsizle iletişim kurabileceğim bir sistem vermişler. Telsiz vermişler. Öyle bir telsiz vermişler. Yani muhtemelen gelişmiş orduların falan kullanabileceği telsiz.
Tabii tabii. Tabii.
Şimdi bunları vermişler. Bu yüzden bu hazırlık ciddi. Ee, yine Rakka'da hastaneden bir e, görüntü var biliyorsun.
Hı hı.
Hastaneden fotoğraf yani. E, fotoğraf ve örgüt me- mensupları böyle hastane girişine tünel kazıyorlar. E, tünel girişi kazıyorlar. Ne yapıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? E, büyük ihtimalle hastanenin altından geçirecekler. Hastane içerisinde girişi olabileceği de değerlendiriliyor ek olarak.
Tabii.
Yani görünen yer dışında görünmeyen yerlerden de girişler olabilir. Ee, yani bir anlamda sivillerin arkasına sığınmaya çalışıyor. Şimdi sen hastaneyi hedef yapabilecek bir şey yapamazsın.
Tabii ki.
Bak bunu yıllarca Hamas bunu yapmadığı halde İsrail dedi ki hastanelere tünel kazdılar. Hiçbir hastanede de tünel çıkmadı biliyorsun. Hiçbir şey hastanede tünel çıkmadı.
Doğru.
Ama ben şeyi hatırlıyorum. Psikolojik harp yaptıkları filmlerde, dizilerde e, onu yaptırmışlar. Bak İsrail, Mossad, e, Hamas'la ilgili suçladığı her şeyi P Y D, Y P G'ye yaptırıyor.
Doğru.
Çok ilginç bir şekilde. Hamas yapmadığı halde suçladılar. P Y D, Y P G'ye yaptırıyorlar. Hastane girişine tünel kazdırıyorlar. Hastanenin içine tünel girişi yapıyorlar. Niye? Orada siviller olacak ya. Olası bir operasyonda. Ee, sivilleri kendilerine kalkan yapacaklar. Örgütü biz biliyoruz. Biz Güneydoğu'dan da biliyoruz. E, Suriye'den de biliyoruz. Irak'tan da biliyoruz. O açıdan önemli. Şimdi e, Abdülkadir Selvi'nin bir değerlendirmesi var. Diyor ki e, geniş bir geniş çaplı bir e, operasyon hazırlığı var. Yani Türkiye'nin desteğiyle yeni Suriye yönetimi, Arap kabileleri ve Suriye Milli Ordusu geniş çaplı bir askeri operasyon yapacak şeklinde bir değerlendirmesi var. E, Türkiye neden de e, sabrediyor buna? E, terörsüz Türkiye süreci zarar görmesin diyor.
Hı hı.
Selvi bunu söylüyor. Yani Türkiye'nin desteğiyle yapılacak. E, işte senin de söylediğin Cumhurbaşkanı'nın sözünü hatırlatıyor. Malazgirt'te yaptığı konuşma. Kılıç kınından çıkarsa kelama kaleme yer kalmaz cümlesini hatırlatıyor. E, o zaman söz biter, silah konuşur diyor. İşte zarar görmesin diye ama ben sana şunu söyleyeyim. Ee, yani bu arada Selvi diyor ki yoksa S D G'nin diyor Suriye topraklarından söküp atılması Erdoğan'ın bir işaretine bakar. Esad rejimini deviren irade S D G ile başa çıkamayacak mı diye yazmış. Ee, şunu söyleyeyim. Terörsüz Türkiye'nin sürecinin zarar göreceğini düşünenlerden değilim bu şeylerden dolayı. Çünkü e, hep vurguluyoruz. Zaten bir turnusol işlevi görecek. Bakalım gerçek anlamda terörsüz Türkiye işte e, onların ifadesiyle, Demlilerin ifadesiyle barış, demokrasi projeleri falan filan e, silahla e, P Y D, Y P G'nin yaptığıyla mı olur?
Hı.
Yoksa kardeşim entegre ol. Bak sen Haymat dostun artık asli unsuru olarak yer alacaksın Suriye'nin içinde. Yani e, orada Arap var, Türkmen var, Kürt var, diğer e, etnik Dürziler var. Sen burada asli unsurlardan biri olacaksın. Gir içine, devletin içine, entegre ol, devlette görev al. E, bu söylendiği halde e, bu yapılmıyorsa demek ki e, birilerinin niyeti öyle çok iyi niyetli değil. İşte o yüzden ben terörsüz Türkiye sürecinin en sonunda e, bu, en son birileri çıkıp şunu söyleyebilir. Birileri derken örgüt lider kadrodan birileri. O, yani lider kadrodan demeyelim, Öcalan diyebilir diyeyim.
Hı hı.
Açık açık söyleyeyim. Öcalan der ki kardeşim ben bu Suriye'dekilerin arkasından çekiliyorum. Ne halleri varsa görsünler diyebilir. Öcalan'ın yapısıdır. Ha, Öcalan süreci okuyor. Güçlere bakmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Öcalan biraz şeydir, o konularda pragmatisttir. Türkiye'nin gücü olmasın, o Suriye'dekiler üzerinden ihtilal yapmaya bile kalkar yani. Ama Türkiye'nin gücünü biliyor şu an.
Tabii canım tabii.
Ve o nedenle ona göre e, bir tutum takınacak. Muhtemelen bir iki açıklama yapar Suriye ile ilgili. Sonrasında der ki
Şimdi de evet, sen söyle söyle pardon.
Demliler gidiyor biliyorsun. Demliler gidiyor.
Heh, tam da onu diyecektim.
E,
Şimdi Demirler gidiyor. Muhtemelen bu konu gündeme gelecek. Çünkü orada e, çok hareketli bir e, süreci takip ediyoruz. İşte bir taraftan bugün Selvi'nin de aktardığı gibi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da bunun sinyalini işaretini verdi. Öncesinden de verilen mesajlar var.
tabii,
Bir operasyon kapıda. E, adamlar işte tünel münel hazırlıyor. Biliyorsun daha önce de konuşmuştuk. E, örgüte katılımlar işte Irak'tan oradan buradan terörist getirmeye çalışıyorlar.
tabii.
İşte binlerle ifade edilen bir takım rakamlar var ortada. İşte silah vesaire onların hazırlıkları var. Şimdi bu muhtemelen senin söylediğin gibi bu İmralı heyetinin bu görüşmesinde konuşulacak. Oradan bir mesaj çıkacak diyorsun sen. Çıkar mı?
Ee, çıkabilir. Çıkabilir. Önce bir yumuşatma e, mesajı çıkar. E, Öcalan der ki e, entegrasyon konusunda çok şey durmasınlar falan filan e, gibi bir mesaj çıkabilir. E, ondan sonra yani iki tarafı da dengeleyecek. Çünkü Öcalan'ın mesajları genelde öyledir. Çünkü yarın öbür gün bir şey olduğu zaman diyelim ki Allah göstermesin bir Türkiye'ye yönelik çok zarar verici bir şey oldu. Türkiye'nin gücü azalmaya başladı. Döndük iki bin on iki iki bin on üçe. İçeriden birileri şey yaptı falan filan. Öcalan der ki işte e, ben şunu söylerken başka bir örgütlenmeye geçin dem içinde artık siyaseten meşrulaştırın demeye çalıştım diye yumuşatabilecek bir adam. Örgüt, bak örgüt metinlerinde de öyledir. Diyor ki fesih kararı aldık, silah bırakma kararı, fesih kararı aldık ve bu saatten sonra P K K adıyla hiçbir faaliyet yürütülmeyecektir diyor. Bak o cümleyi ekliyor. Niye? Yarın öbür gün der ki P K K adıyla faaliyet yürütmeyeceğiz. Başka adla faaliyet yürüteceğiz. Yani örgüt böyle e, ucu açık şeyler bırakmaya çalışır, sever.
Tabii.
Öcalan da öyle. E, ama e, şu an Türkiye'nin gücü e, çok böyle ne diyelim e, adım adım e, hep zirvede oluyor şu an. E, ve daha da inşallah zirveye çıkacak. E, bu noktada Öcalan'ın e, bu gücün e, şeyine göre e, bir değerlendirme yapacağını ve örgüte talimat vereceğini düşünüyorum. En sonunda da diyecek ki ben örgütün arkasından çekildim, Suriye'dekilerin arkasından çekildim diyebilir. Amerika bastırıyor zaten.
Evet.
Esas orada P Y D Y P G'nin hamisi.
E, tabii.
Ya bizim derdimiz şu. Amerika e, bastırsa bile biz harekatı yaparız. Bizim derdimiz şu. Birileri iç cephede hareketlilik oluşturabilir.
Hmm.
İşte e, çünkü yani P Y D, Y P G e, biliyorsun örgütün yıllardır hayali olan e, bir avuç toprak parçası da olsa yönetme hayalini şu an gerçekleştiriyor.
Tam da onu, tam, tam da onu söyleyecektim. Hmm.
Örgütün şimdi bu nedenle örgüte müzahir kitle e, gözü dönmüş bir şekilde saldırıya geçebilir. Şimdi diyeceksin ki yani sen demiyorsun da birileri söyleyebilir, yani o anlamda söylüyorum. E, e, Türkiye bunlardan mı korkuyor? Hayır. Türkiye'nin enerjisini işte biz hep konuşuyoruz. İşte bir e, tabii ki denk şeyler yok. Gücümüz de fazla. E, Cumhuriyetimizin ilk yıllarında Şeyh Said, biz Musul'la ilgilenirken Şeyh Said isyanı bizim e, yüz seneyi kaybetmemize neden oldu mesela.
E, tam da öyle.
Yani o açıdan e, Türkiye'nin iç cepheyi önemsemesi, o müzahir kitleyi kazanabileceğini kazanması, kazanamayacağını işte ise susturması, sessizleştirmesi, eylemsizleştirmesi. Yani çalışmalar çok yönlü sürüyor. O yüzden e, evet Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi o çok net bir mesaj. Daha ne söylesin Sayın Cumhurbaşkanı?
Tabii.
E, kılıç kınından çıktığında kaleme de kelama da yer yok artık diyor. Yani hani şey var ya, kavgada yumruk sayılmaz. Artık savaşta da kılıç darbesi sayılmaz artık. O saatten sonra söz de biter, e, kalem de yazmaz.
Öyle. Şimdi tabii önemli, e, fakat önemli bir nokta daha var. Bugün konuşmayacağız onu ama umarım konuşmak ihtiyacı da hissetmeyiz. E, ona gerek kalmaz. Fakat senin söylediğin mesele önemli. İç cephede e, süreci enfekte etmeye çalışan bir takım klikler e, var. Bunların bir takım e, çabalarının sinyallerini görüyoruz. Senin de benim de kulağımıza geliyor. E, umarız oralarda bir takım işte önlemler alınıyor zaten de. E, Fakat şu lafı söyleyeyim, o kadarıyla bitireyim. E, hani bir laf vardır ya meşhur. E, hırsız içerideyse kapı kilidi tutmaz. Kilidi de gerek kalmaz.
Tabii, tabii.
Şimdi o içerideki hırsızlara biraz dikkat etmek lazım. Şimdilik bu kadarını söyleyeyim. Sen ne demek istediğimi anlıyorsun.
Aynen öyle.
Ee, ha işte o, o
Esas mesele o zaten. Türkiye'nin gücü dışarıya her türlü yeter.
tabii tabii. Yani oralara dikkat etmek lazım. Umarız e, bunları daha derinlemesine konuşmak.
Ve her zaman da yetmiştir Barış. Aynen.
Tabii tabii.
Bak Türkiye'nin gücü her zaman da yetmiştir. Şimdi ben şeyi sevmiyorum. Böyle eski Türkiye, yeni Türkiye. Hayır arkadaş. Türkiye Türkiye'dir. Türkler e, iki bin üç bin yıldır Türklerdir.
Artı Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. Halen devam etmektedir. Zayıf olduğumuz dönemler olmuştur. Ama ona rağmen Hatay'ı alabilmişizdir diplomasiyle, e, taktik hamlelerle, Montreux'u, Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapmışızdır terörle mücadelemizi.
Tabii tabii.
Türkiye her zaman güçlüdür. E, Türkiye'nin gücü her zaman her mücadeleye yeter. Akıllı ilerler. Bak bir milim ilerler ama ilerler. Hiçbir zaman Türkiye'nin geriye gittiğini görmezsin. Türkiye hep ileriye gider. Ama esas mesele iç cephe işte.
Evet. Bakalım işte önümüzdeki günlerde göreceğiz bunları da. Ee, şimdi belli ki e, yani tetik düştü düşecek gözüken o. Ee, bakarsın Amerika yeni bir tavır değişikliğine gider. Belli mi olur? Bunlar entegre oluyoruz der. Başka bir yöntem bulunur. Ee, ve e, hani bir operasyon e, gereği kalmaz ama gözüken şu anda bu hazırlıklar sürüyor. Diğer tarafta işte karşı tarafta da hazırlıklar yapılıyor. Bir takım hazırlıklar, tüneller vesaire. Takip edeceğiz, seninle konuşacağız. Hep söylüyoruz ya, ya sıcak günler bitmiyor.
Evet.
<laughs> Sıcak günlere gebe yine önümüzdeki haftalar. Ee, yine konuşuruz Ceyhun. Bugün biraz e, sahadan o manzarayı ortaya koymaya çalıştık. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Senin de ağzına yüreğine sağlık.
Dostlara da çok teşekkürler diyelim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Yarın bir aksilik olmazsa, başımıza bir şey gelmezse tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.